Ben Kerem'e yaralandım ay yanımla yanım, yanım, ay yanımla ay yanımla Abelen ey hançalalıyım kara bağlıyım ay teyliğim, ay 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 teylim Ekinler topraktan usulca çıkmaya başlamış. Çiçekler açmış, kuşlar yuva yapmış. Baharın gelişi Nevruz ateşiyle kutlanmaya başlamış. Burada hayat olağan seyrinde gibi görünse de aslında burası bir savaş bölgesi. Doğanın canlılığına bakınca burası hiç de savaş bölgesi gibi durmuyor. Evet. Burası bir savaş bölgesi. Her şeylerini işgal altında bırakıp sadece canlarını kurtarabilmiş insanlar yaşıyor bu topraklarda. Doğup büyüdükleri topraklara geri dönmenin umuduyla hayata tutunuyorlar. Qadınlar halı dokumayı öğreniyor. Ve bir gün o dokudukları halıları sırtlanarak öz topraklarına dönmeyi hayal ediyorlar. Biz burada Qaraqay halılarını toxuyuruq. Gəlin şaxtlara öyrədilik Qaraqay halılarını. İstər ki hər yerdə məşhurlaşsın. Çünki çox gözəldir Qaraqay halıları. Çiçəklər halılardır. Halı səni toxuyacın deyirəm. Çox böy fəxr hissi keçirəm ki, mən Qarabağ xalçalarını toxuyuram və bu xalçaları toxuyuruq ki, e, bilsinlər ki, biz Qarabağı heç vaxt unutmuruq və Qarabağ heç vaxt yaddan çıxmır. Tüm dünya Qarabağlısını tanısın istəyir bu qadınlar. Dünya Qarabağlısını bilirsə, Qarabağda neler yaşandığını da bilər deyirlər. Bu onların hikayəsi. Bu Qarabağ halasının hikayəsi. Qarabağlıq istəsi. Kəşf öz vətənimizdə oluyduq, vətənimizdə işləyirdik. Onda lap yaxşı olardıq. Yenə də olarıq inşallah. Allah o günü eləsin. Bu qəbələrimiz, bu Qarabağ qəbələrimizi öz Qarabağımızda toxuyaq. Bax ona Allahdan arz eləyirəm. Deyə bu yaşa gəlmişəm, istəyirəm öz vətənimə gedib qadanıq. Öz vətənimdə ölüm. Ay kerem aç rəyimin başın Ay kerem aç yemin başın Görüyəm mamış ay ay Haram var ay ay Haram var ay ay Haram var ay ay Haram var, ay ay. Haram var. Kalça tokuyordum ve leğlenin şekerini üstüne koydum. Şirler üstüne koydum. Üç metre, beş metre, altı metre, yedi metre hele gebeler tokuyorduk. Yakşı. O halıların üzerinde zorla göç ettirilmenin hikayesi var. O halıların üzerinde geri dönüş umudu var. Aslında o halıların üzerinde, Karabağ'ın binbir renkte çiçekleri var. Dağlarının kahverengisi, ırmaklarının mavisi var o halılarda. Onların kaçmak zorunda kaldıkları, Karabağ'da yaşadıkları bu güzellikleri bütün dünya görsün istiyorlar. Karabağ'ın gülleri, yine buranın gülleri bir değil kadınlar, Karabağ'ın gülleri ayrı. Oro başqa yerdir. Uran havası da başqadır. Uranın suyu da başqadır. Uranın nə təzdir miqadan alın. Yaşayışı da başqadır. Bu ilmləri vurduqca o illər yadımıza düşür. Gər hamsi gözümüzün qarşısına keçir. Bunu o qədər bağlamışdı ki, elə birdən fikri gedir, eləlik ki, ortadan da biz yenə öz gerimizdə gördüyümüzdə toplayırıq bunları. Qarabağ haqqısız toxoyar. Can onu bütün sevgiyimlə toxoyuram. Görməmişəm Qarabağ'ı, ancaq danışanlardan bil necə gözəl olduğunu bilirəm. Və soruyurlar. İnsan bu gözellikdən necə vazgeçər ki? Yerəməzdirəm, vətən yaxşı. Geyinməyə kətən yaxşı. Gəzməyə ya, ölkə ölməyə vətən yaxşı. Vazgeçmirələr. vazgeçmedikleri için azimle halı dokuyorlar. Hem de Karabağ halısı. Geçmişi, anılarını ilmek ilmek dokuyorlar bu halılara. Bütün umutlarını bu halılarla geleceğe taşıyorlar. Adamı ele celbedir ki özüne bu halçalar. İster istemez istiyorsan ki tokyasın. Biz akşam olanda biz eve gitmek istemiyoruz. Özlerimize. Gece yatanda da خالçalı fikirleşilir ki, göre sabah hansı rengi koysak ki bu gül al, şengi alınar. Acılı yüreklerin ellerinden çıkan bu halılar, bir bakmışız mutlu evlerimizin bir parçası olmuş. Bir bakmışız ki, acı dolu bir yaşam öyküsünün hatırası. Bu halıların üzerinde bir gülmüşüz, bir ağlamışız. Kim bilir? Yorgun <laughs> solum sağır